Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hello diyorum. Şuradan takip ederseniz çok memnun olurum. Gelin bakalım aklımızdaki kişilere bir bakalım. YouTube kanalıma da bir bakarsanız Instagram'la beraber çok mutlu olurum. Çünkü orada da gayet uzun güzel videolarımız var. Gelin bakalım aklınızdaki kişiler şu an anda nasıllar sizin için? Bir şöyle bakalım. Her gün aynı şeylere bakıyorsun demeyin. Elimden geldiği kadar video içeriği üretmeye çalışıyorum. Ama şu an anın enerjisine baktığımda daha sakinler. Düşünce enerjilerindeler şu an ve buradaki bu düşünce enerjilerinde yeni bir başlangıçla beraber aslında önüne gelen işleri yapıyorlar. Yani böyle işte imzalar veya böyle büyük büyük kararlar aşamasında değiller şu an. Aksine daha duraksama, daha derin düşünme, bir karar vermek gerekiyorsa nasıl bir karar vermesi gerekiyor? Çok fazla işte çalışıyor olabilir, birkaç iş birden yapıyor olabilir veya üzerinde bazı sorumlulukları olabilir. Ama buradaki duruma baktığımda dışarıdan hiçbir sorun yokmuş gibi görünse de içeriden kendi kendine biraz daha böyle ben durmalıyım, kararlar verirken kendimle alakalı ya da sorumluluğunu aldığım insanlarla alakalı kararları vermeden önce çok derin düşünmeliyim diyor. Bir inanç sıçraması yapacak, güzel bir şeylerin zamanı geldiğini de yavaş yavaş anlamış ama dediğim gibi daha çok böyle hani günlük rutin işler, günlük böyle kendi rutininin içerisinde yaptığı şeyleri yapıyor. Büyük kararlar için şu an zamanı değil dedi. Çünkü yaptığı zaman bir başarı olacak ya da yaptığı zaman gerçekten bir şeyler ispat edilmiş olacak. O yüzden de en doğru zamanı seçmem lazım dediği de bir enerji içerisinde. Bakın adil ve hakkaniyetli olmak. Buradaki enerji aile de olsa, iş güç de olsa kendini gösterdiği alan onun için hem yaptığına değmeli hem adil ve hakkaniyetli olmalı. Kimine göre maddidir, kimine göre maneviyattır. Buradaki durumda eğer bu bir işi ise, yani işte geçecek olan bir projesi veya imza atılacak bir imzası, ataması, tayini, mal, mülk, miras durumları. Yani burada aslında işte alacağı evrak veya işte beklediği bir kredi, bir fon, bu tarz bir şey varsa evet diyor ben bunu bekliyorum <clears throat> veya bir alacak verecek davası vardır. Ben bunu bekliyorum ya da bir beklentisi yoksa da dediğim gibi adil ve hakkaniyetli bir şekilde olmasını istiyorum dedi. Gayet rutinde ve sağlıklı geliyor şu an açıkçası. Hoşuma da gitti.
Ay kartıyla beraber evet biraz korkuları var. Arkasını dönmesi gereken kişiler, durumlar, olaylar varsa her ne kadar olumsuz da baksam, her ne kadar olumsuza da odaklansam bir defa yine adil ve hakkaniyetli olmam gerekiyor diyor. Bir yerlerden de gitme kalma enerjisinin içinde yani bakın burada bir rutinin artık dışına çıkılacak. Yani taşınma olabilir, bir yer değişikliği, şehir ülke değişikliği olabilir, bir evden ayrılmak, işten ayrılmak gibi bir enerjisi olabilir. O yüzden hayatımın devam etme enerjisinde olmalıyım, hayatımı durdurmamalıyım, sürekli olumsuza bakıyorum, sürekli odaklanıyorum bir şeylere ama hem kendimi hem de etrafımdakilerini de affetmek istiyorum dedi. Açıkçası ben sizin için bir şeyler sormuştum aslında ama kendi hayatını anlatmak istedi. Çünkü burada korktuğu veya sümen altı yaptığı, bir şekilde geriye attığı şeyler önüne düşmeye başlamış. O yüzden bir ayrılık var. Ama buradaki ayrılık sizinle alakalı bir ayrılık değil veya buradaki ayrılık sizden bir uzaklaşma değil. Kendi hayatında yaptığı ve kararlar vermek zorunda kaldığı enerjiler, dediğim gibi işi olur, evi olur, ailesi olur, arkadaşları olur, her şey olabilir burada. Bir gelin bakalım. Çünkü bir şeylerin içinden hızlıca çıkmam lazım diyor. Yani öyle işte adım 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 değil. Yani bir işe kalkıyorsam o işin artık sonu gelmeli. Veya ben artık bir karar vereceksem bunun artık net olarak altına imzamı atmalıyım dediği enerjisine gelmiş. Çok güzel. Gerçekten şu an aklınızdaki kişiler hiç yapmaz dediği şeyleri yapmaya başlamışlar. Bakın başlamışlar diyorum. Neden? Çünkü artık adımlar atılmış. Sadece şu an doğru zaman, işte doğru yer. Şu an tamamen bunun arasında ve hızla da bir yerlerden karar verip çıkacak. Yeter ki şu iki vakit geçsin diyor. Bu 2 gün olabilir, 2 saat olabilir ama 2 ay değil. En azından bunu söyleyebilirim size. Şu an çünkü tam olarak andaki enerjiye bakıyoruz. Ayın 2'si 12'si olabilir. Yani maksimum 22'sine kadar olan bir durumdur. O kararı verdikten sonra böyle birdenbire at arabası, bakın burada hızla bir ivme kazanılacak burada. Yani kararsız olan durumun içinden çıkılacak ve sonra başrole geldiniz. <laughs> Bir size geliş, sizinle alakalı verilecek kararlar ve o kararlardan sonra bir gönül alma, belki bir dışarıda bir görüşme, konuşma ve bir pişmanlığını size dile getirme enerjisi de var burada. Çünkü biraz pişman olduğunu da söylüyor. Zaten korkusu da pişman olmakmış. Yani Sizinle alakalı durumlarda pişman olmaktan korkmuş veya kendi hayatında bir partneri veya bir toplumun öngördüğü bir ilişkisi olabilir. O yüzden pişman olmaktan ya da ailesi varsa ailesiyle alakalı, işiyle, parasıyla, itibarıyla alakalı pişmanlıktan korkuyormuş. Ama artık doğru zamanda yavaş yavaş da gelmeye başladı diyor. Çünkü biraz da böyle kaderde sıkıştırmış açıkçası aklınızdaki kişileri. Beni beklediğini bilmeye ihtiyacım var diyor. Yani buradaki durum gerçekten siz onu bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz? Sizinle olan durumlar ne olacak? Yani şu an bir bunu kestiremediği, aklınızdan geçenleri maalesef bilmediği ya da hayatınız özellikle hiçbir iletişim yoksa hayatınızda ne olup ne bittiğini belki stalklayarak öğrenmeye çalışıyordur. Belki hiç işte iletişimi olmayanlar işte kendi kafasınca bir şeyleri düşünüyordur. Ortak arkadaşlarınız, aileniz, eşiniz, dostunuz varsa da oradan bir şeyler öğrenmeye çalışıyordur ama diyor ki beni bekliyor musun? Bunu bilmiyorum. Yani işte benim bunu bilmeye ihtiyacım var dediği bir enerji var şu an. Bakın tekrar böyle mor bulutlar. Şu kasvetli zaman bir geçsin dedi. Emin olun şu ilkbahar içerisinde birçoğunuz kavuşmuş olacaksınız. Bir tazelenme, fresh, ferah enerjilerin içine de gelmiş olacaksınız dedi. Biraz böyle strateji yapılabilir ama buradaki stratejiler işte dedim ya, bekliyor musunuz, beklemiyor musunuz veya ne yapıyorsunuz, bunu öğrenmek için kısa yollar ve arkasından da bir görüşme, konuşma, bir şekilde artık işte bir buluşma enerjisi, tıpkı şurada söylediğim gibi net olarak. Bazıları gerçekten çok bencil davranmışlar ama bu bencillik enerjisini de artık yavaş yavaş bitirmeye de başlamış. Çünkü buradaki bencillik gerçekten aslında bu durumu bir kaosa sokmuş, bir kısır döngünün içine sokmuş. Bunu da yeni fark ettim diyor. Hayatında bir fanusun içinde sanki o kısır döngüde bir partneri varsa ki bu siz değilsiniz. Özellikle partneri olanlar veya anne enerjisi olanlar, aileden birisi olabilir, iş güç olabilir. İşte yani üçüncü sebebiniz her ne, her kim ise burada da gerçekten bir kısır döngünün içine girmiş bazı olaylar. O yüzden de hızlı da çıkmam gerekiyor benim bu durumdan dedi. Bir gelin bakalım. Birkaç bir şey söylesin bizim için. Rüyalarımda hep sen varsın. Çok duygusal bir enerjide şu an ki rüya görme enerjisi de gerçekten yüksek olabilir. Beklentilerini karşılayabilir miyim bilmiyorum. Ve seni seviyorum dedi. Aklınızdaki kişiler. Biraz böyle bir kupa kralı vibe'ı aldım burada.
Uzaklaştırma beni kendinden diyor. Demek ki siz de bir netsiniz veya kendinizi göstermiyorsunuz. Seninle olabilmek için her şeyi göze alabilirim ki şuradaki durum net olarak hızlı bir şekilde bir karar verecek zamanı geldiğinde şu anda bir ilişkiye hazır değildim. Ben kendimi o şekilde hissetmiyordum dedi. Ama sana gelmeyi çok istedim dediği de bir enerji var burada. Son bir tane daha alalım. Sevgiyi sadece sende buldum dedi aklınızdaki kişiler. Bir gelin bakalım aşağıya neyi mühürleyelim? Toprak tevekküle emanettir. Konuşmalar, görüşmeler, buluşmalar, nişanlar, sözler. İnşallah toprak biliyorsunuz bereket enerjisi. Bugün de Hıdırellez. Lütfen bunları da unutmayalım. Bakın gelin, toprak tevekküle emanettir. Sen bekle, zaten gerekeni ben yapacağım. Yeri ve zamanı geldiğinde bu tomurcuklarda artık çiçek açacak dedi. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen likelayalım ki enerjinin içinde olalım. Yorum yapalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.